Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de yine mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar R450 yeni versiyon S modeliyle. Görmüş olduğunuz gibi kırkayak modu şu şekilde arkadaşlar, kırkayak dolaplı, yani buzluklu oluyor arkasında şöyle göstereyim. Çalıştırdığımız anda sesi şöyle. Dörtlülerimizi açalım. Farlarımızı açtığımızdan ki şeklini de önden gösterelim. Süspansiyonumuzu indirdik. İçi yine aynı klasik. Sadece işte buzdolabı, kahve makinesi, telefon, radyoları değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde ben kendi modlarımdan birkaç şey var. Battaniyesini falan ekledik. Böyle güzel bir mod arkadaşlar. Gideceğimiz mesafe 398 kilometrelik bir mesafe. Dörtlümüze bakalım. Bak yine el freni bırakacağım diye stop ettiriyorum. El freni bıraktırdım. Çalıştırdım. Sinyalimi verdim. Farla işimiz yok. Far kapalı olsun. Şu şekilde çıkışımızı yapalım. Güzel bir mod. Ses falan gayet güzel. Yük alamıyorsunuz ama onu söyleyeyim. Arkadaşlar üçüncü viteste araba yolu dönmedi. Böyle bir şey olabilir mi? Sesi gayet güzel. Şu dönüşümüzü sağlayalım. Yük olmak için arkadaşlar araba biraz savruluyor. Kırmızı ışık yandı. Zaten şans olsa yeşil yanardı. Modifiye seçeneklerini söyleyeyim. Arkaya kasa ekliyorsunuz. Zaten kasasız olmuyor. Onun dışında ekleyebileceğiniz iç kısımda var. Modifiye seçeneği olarak. Dışarıda işte yine jantını ekstra modunuz varsa değiştirebilirsiniz. Onun dışında içinde işte telefondur, kahve makinesidir, battaniyedir, ıvır zıvır şeyleri koyabiliyorsunuz. Öyle ekstra değil, hazır bir mod. Ama güzel, seven çok oldu, sunucumuzda paylaşıldı zaten. Siz de indirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Tabi bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Yine kırmızıya yakalandık. Bekleyelim. Birçok mod arkadaşlar Discord sunucumuzda paylaşılıyor. Bilginiz olsun. Hatta daha önce sunucuma paylaştım bu modu. Sonra videosunu çektim. Cuma günü de izliyor olacaksınız. Sunucumda seven çok oldu ki indiren de fazla. İndirmek isterseniz dediğim gibi indirme linki açıklamalarda mevcut, indirebilirsiniz. Ben alt vites seçtim. Alt vites kullanıyorum.
Boş olduğu için biraz şey oluyor. Yük alma olsa çok çok güzel olurmuş ama maalesef eklememişler. Yani mod yapımında yok. Ama onun dışında havalı kornası da yok. Yani daha doğrusu havalı kornasını buna eklemişler. Yavaştan stop yapıyoruz. Dönüşümüzü sağlıyoruz. Boş olduğu için arkadaşlar çok savrulmaya, yoldan çıkmaya meyilli bir araç. Ona dikkat edin. Yani görmüş olduğum gibi altı değil, geriye takacağız. Birazcık bariyeri kırmışız orada. Onun dışında araç çok keyifli. Şu sesi bile çok çok iyi. Bu da normal kornası bu arada. Hani şey değil, havalı kornası yok. Üstteki tepe lambaları falan değiştiremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Sunucumuza soran oluyordu. Hazır bir mod arkadaşlar. Böyle modlar genelde çok modifiye seçeneği sunmazlar. İşte bir de şu yoldan çıkmasa muazzam bir araç da. Sinyalimizi verdik, çıktık. Bu arada navigasyon yerinde arkadaşlar isterseniz CarPlay ekleyebilirsiniz, isterseniz radyo ekleyebilirsiniz. Navigasyon telefonda oluyor. Onu da yapabilirsiniz. Size kalmış. Abi bir şey mi açmışım da o şey gözüküyor. Göstergesinde en son bir tane turuncu bir şey çıktı arkadaşlar, ona dikkatimi çekti. Bu arada 2'de kaldırdık arabayı, harikayım ha. Şu şekilde biraz basalım. <clears throat> 365 kilometremiz kalmış arkadaşlar. Attık 5'e 6'ya atıp basmak istiyorum. Önümüz bayağı şey. Yine ProMods'tayız bu arada arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Gitmediğimiz yerlere gitmeye çalışıyoruz. İşte bir yük alsak daha keyifli olacaktı. Yük almasına şu turuncu işaret niye çıkıyormuş çözemedim. <clears throat> Bir uyarı ama ne uyarısı bilmiyorum. Bir gidiyor bir geliyor bakayım. Gazla alakası da yok. Olsun, güzel. Bu arada hani klasik Scania şeyi sadece kırk ayak gibi düşünebilirsiniz. Şunu şöyle geri alalım. Bu arada arkadaşlar bilgisayarımız kötü olduğu için biraz kasıyor, donuyor. Kusura bakmayın. Hız şey herhalde arkadaşlar o. Hadi lan. Mesela şu anda gaz yemiyor. Uyarı maliyetinde olabilir, tam olarak bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazar zaten. Belki aracın özelliğidir, biz bilmiyoruzdur. Bu şekilde biraz basmış olalım. Şuradan bir kaçayım bir hiç. Hızımı kesemem, kusura bakmayın. Aslında vurmadan geçerdim ben orayı. Frenleme gücünü de görüyorsunuz zaten. Muazzama yakın. Yine havaları falan kaçırıyoruz. Kornamızı çala çala kişilerden çıkalım. Ben bu böyle modları seviyorum arkadaşlar, güzel oluyor. Zaten buldukça da paylaşıyordum. Şöyle devam edelim. Atalım kendimizi. Bu arada neye bastım bilmiyorum. Şu anda şeyi seçti. Egzozu değişti. Hangi tuş? Sinyal tuşu mu değil mi bilemedim. Neyse. Ya bana da gelmiş olabilir, bilmiyorum. Sizin de dikkatinizi çekmiştir belki. Sesi bir değişti gibi geldi. Tam anlayamadım. 272 kilometremiz varmış. Tesla'dan sonra hemen sağa geçeceğim. Sola geçeceğim.
Akalım birazcık. Evet, selektörden sonra sanki sesi değişti ama bilemedim. Bayonne'yi de keşfetmiş bulunmaktayız. Böyle keşfede keşfede gidiyoruz. Ulan sağ boş, sola niye geçiyor? Bu arada 130'dan sonra böyle bir sesi gitti aracın. Sessiz oldu. Ha, bu arada selektör tuşuna basıp tutup bırakıyorum. Egzoz açılıyor. Anlamadım. Bunu illaki vardır bir tuş ataması. Ayarlarınızda kontrol edersiniz arkadaşlar. Yine muazzam bir duruş yaptık. Rotary açmış. Ya bu sesi seven illaki çıkacaktır aranızda. O yüzden tam sizlik mod diyebiliriz. Böyle basalım. Arkasını gösteremiyorum. Arkasında şey yetmiyor. Şurada Scania'nın amblemi var. Arkasında Osmanlı şey yazıyor. Önümüzde bir yavaşlama. Biz şöyle sola geçelim. <coughs> Elektrik falan gayet güzel, güçlü yani. Hatta bir tık far da açayım istiyorsanız. Göstergeler falan şey olsun. Oturunca acaba egzozu açtık diye mi geliyor? Mesela şu anda kapalı, açık, kapalı, açık. Öyle bir şey yapmışlar, tam anlamadım. Mesela hızımız 90 görünce mesela o uyarı gidiyor. Şöyle sağdan boş gördüğümüz için atalım boşa. Kalkışımızı yapalım. Buradan da dönüşümüzü sağlayalım. Devam. Çakar yok herhalde arkadaşlar. Onu da şöyle bir bakalım.
İçeriden söyleyeyim, nereye gittiğimi göremiyorum. Geceye doğru güzel oldu ya. Hafif hafif şey. Araç ortamı da şahane oldu. 190 kilometremiz var. Basalım bakalım. Havalı korna yok. Yani bir havalı korna olsa olsun isterdim. Mesela normal kornaya bastığımız havalı korna normal havalı korna kısmında olması gerekiyordu. Yani garip bir cümle oldu ama dayı oraya biz geçecektik ama sen bilirsin. Hemen bir paramızı ödeyelim. Aç. Çok kişilerden geçtik ama olsun, kalkışını da görmüş olursunuz aracın. Bu şekilde gidelim. Neyse şu araç geçsin, ondan sonra geçeriz. Yol zaten güzel. ProMods'ta vardı hani böyle fazla iki şeritli yol göremezsiniz. Güzel farklı bölgeden gidiyorum. Ulan emniyet şeridinden gidecektim. Polisi görünce durdum. Ama hızımız yüksek diye başlayamadık. Yine iyi sürttük. Yani bu kaza kamyon için sürtme sayılır arkadaşlar. Geç sağ. Zaten biz sağa gidecekmişiz. Sağdan çıkalım. Ve uzunları kapatalım. Sağdan gelen soldan gelen yok. Geçti olmuş. Ben geldiğimi görüyor, frene bile basmıyor ya. 120 kilometremiz var.
Biraz yüksek devirde kullanıyorum. Böyle karanlıktan biraz gidelim. 120'ye geldi, 6'ya attık. Normalde %100, 105 kilometre hızlı atarım 6. vites ama bakalım ne olacak. İşte bu yol tuşları biraz ilk başlarda yok gibi, boş olduğu için şey oluyor. Çıkan olmasın, ben geliyorum. Barta barta gidiyoruz. Dönüşümüzü sağlayalım. Gelen yok gibi gördüm, hemen geçtim. Kırk ayak olduğu için hemen geçebiliyoruz. Tır olsa dorsa geçti mi geçmedi mi kontrol etmemiz gerekiyordu. Mesela bundan sonra geçeceğim. Hemen geçtim. Yine sürttük mü değdik mi tam oraya göremedim. Yani bir şekilde toparlamaya başardık diyelim. 43 kilometremiz varmış arkadaşlar. Güzel bir keyif oldu benim için de, hem gündüz sürdük hem gece sürdük. Acil şekilde göstermiş oldum aslında. Tabii arkasını gösteremiyoruz ama 06 plaka, böyle yanakları, arka jantları taktım ben. Ben arka jantsız yapamam arkadaşlar. Çok seviyorum arka jantı. Her tır modifiyesinde de kullanıyorum. Yanaklar zaten olmazsa olmaz. Bir tırcının en önemli aksesuarlarından biridir. Jantta yanak olacak. Sonra tepe lambası, işte ledleri falan.
Attım boş, araba rahatlasın, yine boşa geçmedi. Acelemiz yok çünkü önümüzde bir uyarı mevcut. Şöyle soldan geçelim. Evet, aracımıza geldik sayılır. Sen bize yol ver, biz işimize bakalım. Olayımıza dönecekmiş. Biz de şöyle dönüşümüzü sağlayalım. Neyse hadi sen geç, ondan sonra dönelim. Araca yol vereceğiz diye bayağı genişten aldık ama şu şekilde duralım. İşin altında. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Modu indirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.